Evet arkadaşlar, yeni güne yine bir motorla başlıyoruz. Erhan Ustam motosikletiyle beraber.
Bak hele. Rektefiye derken söyleyecek ya ya.
Şimdi ee, şöyle yapalım. Şu anda aracımızın ee, Euro beş Fluence motorumuzun gömlek yuvalarını açıyoruz.
Fatura açıyor.
İlk evvela. Ahmet Ustamız rektefiye bölümünün ustası. Ee, gömlek yerlerini açıyor. Gömlek basacağız. Araçlarımızı standart gömlek, standart piston sekman o şekilde devam edeceğiz. Şimdi ustamız gömleklerin e, boşluklarını ayarlıyor. Ölçülerini yapacak. Yok. Tamam. Evet, Erhan ustamızın da güç motor yenilemenin şöyle güneş vuruyor. Ha. Şöyle ekibimizi çekelim. Yeni servis aracımız bu da. Güzel. Tekrardan biz motorumuzun baş... sekiz kişiyi taşır o ya. Evet.
Şimdi
Ustam tekrardan şu anda boşluğu ayarlıyor. Arkadaşlar bir dakika kardeşim.
böyle ses yapma.
Erhan Ustam.
Şimdi Fluence motorumuza e, gömlek yerini açtık. Şu anda fatura sıklığımız var. E, gömleğimizde bloklarımız çok zayıf olduğu için fazla sıklık vermeyeceğiz buna.
Evet.
altı yedi sıkılık yerinde el zımparasıyla şöyle yumuşacık şöyle yüzündeki kalem pütürleri alıp e, daha güzel sağlıklı çalışır makinamız. E, gömlek faturamıza da aynı eteğe verdiğimiz gibi faturaya da aynı beş altı yedi sıkılık vermemiz kafi. Ondan sonra motoru gömlek yeri bittikten sonra yıkamaya atıyor seksen derece sıcaklıkta.
Evet.
Ee, beş on dakika dönüyor, motorumuz sıcacık oluyor. Sıcağına gömlekleri basıyor, bir iki saat bekledikten sonra çok sıhhatli, ne yağ yakması ne buhar, çok sağlıklı bir motor oluyor. Ee,
Teşekkür ederim ustacığım.
evet.
Şimdi e, bu yüzeyde eğrilik olduktan sonra sildiğimizde piston yüksekliklerini nasıl ayarlarız?
Evet.
Veyahut da nasıl yaparız?
Kardeş, e, piyasamızda eğer blok daha önceden bir yüzey taşlandı, hararet gördü.
Evet.
E, yirmi kısa, kırk kısa pistonlarımız mevcut.
Evet.
Mesela bu Fluence'ın kısa pistonları henüz daha çıkmadı piyasaya. Standartları var.
Tamam.
Bunu da e, yüzey taşlama beş on neyse çapına göre bittikten sonra kol burçtan ayarlıyor.
Kol burçları, evet. Biyel kollarının burçlarından.
Elimizden geldiği kadar pistonu kesmemeye özen göstereceğiz.
Gayret gösteriyoruz. Evet.
Niye? Pistonun yüzeyindeki sertliği almamamız gerekiyor.
Doğru söylüyorsun. Teşekkür ederim ustacığım. Sağ olun. Cümleten kolay gelsin. Hayırlı işler diliyoruz.
Çok teşekkür ettim. Yardımcı olabildiysek ne mutlu bize.
Teşekkür ederim ustacığım. Diğer
Şimdiden müşterimize hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun.
Ee, güle güle kullansın filansın inşallah.
Teşekkür ediyorum. Güç motor yenileme.
Evet kardeşim.
Kayseri Develi.